Evet arkadaşlar, 2500 kupaya ulaştık. Hedefimize ulaştık. Kupa sayımızı arttırmaya devam ediyoruz. Hedeflerimiz var. 5000 6000 kupalara ulaşmak, kartlarımızı yıldız seviyesine ulaştırmak. O zaman maçlar daha güzel olacak. Şu an ısınma turları yapıyoruz. İyi gidiyoruz ama. Ama şu fıçıya bir çözüm bulmamız lazım. Oku da çıkarttık. Tamam. Tamam. Sakin ol. Bakalım. Hadi Valkür. Tamam. Fıçıyı durdurmamız lazım. Çok güzel. Çok güzel. Ne yap? Bir an bıraktın zannettim dostum ya. Şu şerefsizi öldürelim. Siz patlayın bakalım, yeter size bu kadar. İkisini aynı anda alacak şerefsiz ya. Hı. Oyalanın biraz, oyalanın ha. Öyle kolaydı. Ha. Hadi. Tamam. Sen burayı fıçıyla almaya çalışacaksın ama fıçıya bir çözüm bulmak lazım. Allah'tan kötü atıyor. Valkür'ü kullanmamamız lazım. Seni biraz oyalayalım. Sen buradan bir dur. Sen de öl. Sen de burada dur. Tamam. Tamam. Hoppa. Planını bozdum dostum, kusura bakma. Özür dilerim.
Geçmiş olsun. 29 kupa. Hep zaten fıçıyla atak yapıyorlar. Başka bir numaraları yok ya şu seviyedeki arkadaşların. Ödülümüzü de alalım. Neymiş? Joker kart artmış. Kupa arttırmamız devam edecek. Görüşürüz goblinler.